Yine bir bayram arifesindeyiz. Bayram ne demek? Büyüklerimize kavuşmak demek. Büyükler için, anne babalar, ebeveynler için bayram ne demek? Çocuklarının sağlığı değil mi? Sağlıklı bir nefes aldığını bilmeleri. Lösemili çocuklarımız var. Onları sağlığa kavuşturmak için çalışan çok önemli bir vakıf var. LÖSEV tam da bir bayram arifesinde. Daha ne kadar çok çocuğu kucaklayabiliriz? Biz nasıl destek olabiliriz? Bunu konuşacağız. LÖSEV Başkanı Doktor Üstün Ezer stüdyoda konuğumuz. Üstün Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Şimdi geleceğim, bu son derece önemli. Kurban Bayramı'nda en son yayınımızı yapmıştık geçen sene içinde.
Evet.
Çünkü protein almaları, proteinle beslenmeleri ve bunun bütün bir seneye yayılıyor olması son derece önemli. Çok ağır tedavilerden geçiyor çocuklar. Bunun için de sadece o ameliyatlar, sadece kemoterapiler, radyoterapiler yetmiyor. Bünyenin de sağlıklı gitmesi gerekiyor. İlk öncelikle o nasıl sonuçlar verdi onu soralım. Bir tuğla da siz koyar mısınız diyerek yola çıktığınız bir hastane vardı. Onun biliyoruz ki açılışını gerçekleştirdiniz ama hala 400 yatak kapasitesini kullanamıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Hem hastane hem de kampanya ile ilgili son durumu sizden rica edeyim.
Şimdi tabii <clears throat> lösemi ve kanser hastalıkları son derece zor tedavili hastalıklar. Hem uzun sürüyor, 3 sene kadar sürüyor. Hem de çok ağır tedavilerden geçiyor. O nedenle her şeyin başında bir kere vücut direnci ve sağlığı çok önemli. Maalesef bu hastalığa yakalanan veya bize başvuran hastaların büyük çoğunluğu da çok yoksun hastalar. Hem maddi olarak hem olanaklar olarak çok dar gelirli ailelerin çocukları. Biz iyi beslen diyoruz, işte proteinden zengin beslen diyoruz, sürekli aynı dengede gıdalar ye, hatta sağlıklı gıdalarla beslen diyoruz ama gel gör ki ailelerde diyor ki peki doktor bey neyle besleneceğim, neyle alacağım, ben asgari ücreti bile zor bulurken bunları nasıl sağlayacağım?
Neyle beslen?
İşte orada LÖSEV devreye giriyor. Bizim hem Ramazan ayında yaptığımız kampanyada hem de duyarlı halkımızın, hayırsever halkımızın yaptığı bağışlarla büyük bir gıda bankası oluşuyor ve bu 12 ay boyunca yine Kurban Bayramı'nda olduğu gibi kurban etini dağıttığımız gibi Ramazan bağışlarını da ailelere iletiyoruz. Böylece biz evlerine kadar götürüyoruz.
Hem hastanemizde tedavi olan çocuklar çok dengeli besleniyor hem de evlerine kadar götürdüğümüz için sağlıklı gıda ile 12 ay boyunca besleniyorlar.
3 yıllık bir tedavi sadece müdahaleyle, yapılan müdahalelerle kalmıyor.
Evet.
Bunun sonrasında çocuğumuzun hayata tutunması ve bu gerçekten çok zorlu hastalığı tamamen atlatması için 3 yıl çok güçlü olması gerekiyor bağışıklık sisteminin.
Evet. Evet.
Çok güzel bir deyim, Gıda Bankası, böyle bir banka oluşturulmuş olması. Ramazan Bayramı'nda işte bu kurban bağışlarıyla, Ramazan Kurban Bayramı'nda kurban bağışlarıyla, Ramazan Bayramı'nda nasıl destek olunabilir Gıda Bankası'na?
Aslında Ramazan ayının bütün Müslüman alemi için çok güzel bir fırsat olduğunu öngörüyoruz. Dinimizin gereği de varlıklıyla yoksun arasında bir dengenin oluşması, aradaki dengesizliğin giderilmesi ve hakikaten buna muhtaç olan ailelerin, özellikle hasta çocukların iyileşmesi için de büyük bir fırsat. İşte LÖSEV burada çok güzel bir köprü vazifesi görüyor. Yani varlıklı olanlarla yoksun olanlar arasındaki bir köprü görevini görüyor LÖSEV. Hem fitre zekatını vermek isteyenler, maddi olarak bağışta bulunmak isteyenler, hem de bir gıda bağışında bulunmak isteyenler bizi kolaylıkla ulaşabilirler. İnternetteki hesaplarımızdan bankaların internet bankacılığına, bütün bankaların şubelerinden, ayrıntısız bütün bankaların şubelerinden herhangi bir havale ücreti ödemeden de LÖSEV'e bağış yapabilirler. Onun dışında PTT kanalıyla, SMS kanalıyla veya şubelerimize gelerek de Ramazan ve fitre zekat bağışlarını ulaştırabilirler.
Muazzam. Değil mi? Fitremiz, zekatımız vereceğiz bunları.
Evet.
Bir çocuğumuz hayata bağlansın. O çocuğumuzla geleceğimizi biz garanti altına alalım. Annelere, babalara yani Allah kimseye evlat acısı göstermesin.
Evet.
Dünyayı bağışlamış oluyorsun.
Amin. Amin.
Son derece önemli. Peki hastane ve oradaki tedaviler nasıl gidiyor?
Ben bu vesileyle bütün halkımıza teşekkür ederim. Sizlere de çok teşekkür ederim. Çok büyük bir kampanyaydı. Herkes bir tuğla koydu. Milyonlarca tuğla bir araya geldi ve kocaman Avrupa'nın üzerinde müthiş bir hastane oldu. Tüm branşların yer aldığı, onkoloji ve çocuk lösemilerinin de daha büyüdüğü büyük bir hastane kuruldu. Şimdilik 75 yatak izni alındı. Ama biz arzu ediyoruz ki şimdi de burada tabii ayırt edilmesi nokta olan nokta şu. LÖSEV bir kar amaçlı hastane açmadı. Aslında daha fazla çocuğa, daha fazla hastaya ulaşmak ve onlara tamamen parasız hizmet vermek için bir hastane açtı.
Evet.
Şimdi bizim yüreğimiz yanıyor. Biz diyoruz ki daha fazla hastaya hizmet edelim.
Dışarıdaki çocuklar da gelebilsin, dışarıdaki hastalar da gelebilsin. O nedenle neden bu sınırlama geliyor? Kamu yararına çalışan bir vakfın önü neden kesilmek isteniyor? Biz bunu anlamış değiliz.
400 yataklıydı, 75 yatak mı ancak?
Evet, maalesef 1/4 kapasiteyle çalışabiliyoruz. Ha biz bununla da hizmet veriyoruz. Tabii ki bununla da hastalarımızı iyileştiriyoruz. Ortopediden kadın doğuma, işte onkolojiden çocuk lösemilerine kadar her şeyi yapıyoruz. Hatta çok yakın zamanda biz kemik iliği nakline de başladık. Bu 15 senedir talep ettiğimiz bir istektir. Nihayet ruhsatımızı aldık ve kemik iliği nakline de başladık.
Harika.
Biz bu hizmetlerimizi sürdüreceğiz. Tabii bu desteklerle lösemideki başarı oranımız %92'lere çıktı. Tedavi başarı oranımız çok yüksek. Biz Avrupa ile yarışıyoruz. Hatta Amerika'ya yaklaştık.
Ne güzel.
Biz istiyoruz ki %100 tedavi başarısına ulaşalım. Bu kemik iliği nakliyle birlikte de inşallah o rakamları yakalayacağız.
Şimdi son olarak Çınarcık'ta bir yavrumuz için kampanya düzenlendi. İşte ilik aranıyor maalesef. Uygun olarak kendi çevresinden bulunamadı. Hep böyle tek tek vakaları gündemimize alıyoruz. Siz bunun için hep bir ilik bankasından bahsediyordunuz. Hani tek tek hepsini aramak yerine. O cephede de ve bu çocuğumuzla ilgili de son bilgileri sizden rica etsek.
Ela'ya maalesef halen kemik iliği uygun donör bulunmadı. Şimdi böyle olmaz. Ben o zaman da söylemiştim. Böyle tek tek çocuklar için kampanyalar maalesef bu ülkemizi de yoruyor, bizleri de yoruyor ve çok üzüyor. Bazen de bir...
Herkes de koşarak gitti. O yani çadırlar önünde kuyruklar oluştu.
Evet, evet, evet ama böyle olmaz.
Yani 1,5 ay geçti.
Yani bu kampanyalarla olmayacağını biz paylaşmıştık.
Evet.
Şimdi bazen de şu oluyor Sayın Nur Hanım, o çocuğa iyilik bulunamıyor ve o çocuğu kaybediyoruz. Bütün ülke olarak moralimiz bozuluyor.
Uzak olsun tabii.
O nedenle biz baştan beri söyledik. Bu bir tek kuruluşun yapabileceği bir şey değil. Bu Sağlık Bakanlığı'nın tek başına yapabileceği bir şey değil. Bu bütün dünyada ciddi sivil toplum kuruluşlarının yönettiği bankalar var. Biz diyoruz ki böyle tek tek kampanyalarda o koşturdu verdi, bu verdi yerine gelin LÖSEV'e de izin verin. Biz de bir kemik iliği bankası açalım. Bütün bilgileri zaten biz Sağlık Bakanlığı'na vermek zorundayız. Bir merkezi ulusal bir kemik iliği bankasında birleştirmek zorundayız. Ama neden bir kuruluşa ve özel bir kuruluşa veriliyor bu? Bunu anlamış değiliz. LÖSEV de bir yandan yapsın. Hatta hatırlarsınız belki benim bir teklifim vardı Sağlık Bakanı'na o dönemde. Siz bütün yeni doğan çocukların kan örneklerini alın. Onların kemik iliği doku bankalarını oluşturun. Çünkü artık kan şeyi gibi, grubu gibi doku gruplarının bilinmesi lazım. Çünkü tıp hızla organ nakline gidiyor. Sadece kemik iliği nakli değil. Yarın böbrek nakli var, akciğer nakli var, kalp nakli var. O çocukların her yeni doğanın bir dokusunu bilme hakkı var artık. Kan grubunuzu biliyorsunuz değil mi? Onun gibi dokusu grubunu bilmek hakkı var. Sağlık Bakanlığı o ayağını yapsın. Biz de toplumdaki işte bu kemik iliği donörü olarak, vericisi olarak oluşturulan bankayı yapalım. Bunda ne zarar var? Niçin birlikte çalışmıyoruz?
Peki bu soruları mutlaka yöneltmişsinizdir. Bakanlık, Sayın Bakan ne yanıt veriyor?
Biz de hiçbir yanıt alamıyoruz maalesef. Hatta görüşme imkanımız bile olmuyor. Herhalde çok yoğunlar. Biz randevu da talep ediyoruz. Bu konuların görüşülmesini de istiyoruz. Lösemi çok ciddi bir sorun. Şimdi yetişkin kanser hastalarının tedavisine başladık. Orada çok daha büyük sorunlar var. Aileler perişan, anneler perişan, yokluklar içinde tedavi yürütülmeye çalışılıyor. Devlet bir yandan masraf yapıyor, paralar harcıyor. Özel sektör bir yandan bu pastada pay alıyor. Ama gelin görün ki aileler ve hastalar mutlu değil, memnun değil, perişanlar. Yani o yoklukların içinde Sayın Nur Hanım, yani öyle vakalarla karşılaşmaya başladık ki çocuklar da alıştık biz bu yokluklara. Onları gideriyorduk. Ama yetişkin bir kömürlükte kalarak 3 kişi, 5 kişi, 6 kişilik bir aile bir kömürlükte kalarak bir akciğer kanseri tedavisi olmaz.
Mümkün değil.
Kocası tarafından terk edilmiş, hiç 5 kuruş geliri olmayan bir annenin bir meme kanseri tedavisi mümkün değil. Yani neden bu konuda birlikte hareket etmiyoruz? Sonuçta biz kim için çalışıyoruz? Bu ülkenin fakir, fukara, yoksun insanları için kurulmuş bir vakıf LÖSEV. Evet. Gelin önümüzü açın ya. Gelin hasta sayımızı arttıralım, yatak sayımızı açalım. Radyoterapi iznimiz yok.
Radyoterapi yapamıyor musunuz o hastanede?
Yapamıyoruz maalesef. Gerek yok deniyor.
Ama bu çok vahim bir durum.
Bakın radyoterapi cihazımız var. İtalya'da en yeni, en modern cihaz var ve ruhsat verilmediği için kullanamıyoruz. Neden? Gerek yok diyorlar. Neden gerek yok? Bak daha 3 gün önce bir hastanın akciğer kanseri bir hastanın çok acil radyoterapiye ihtiyacı oldu. Ankara'daki bütün hastaneler doluydu ve radyoterapi alamadı. Bizde de aşağıda cihaz, yani hastanemizde cihaz boş duruyor.
Ruhsat olmadığı için siz de yapamadınız mı?
Yapamadık.
Çok acı. Gerçekten çok acı. Minik Ela'ya da hala uygun ilik bulunamadığını Doktor Üstünezer'den öğreniyoruz. Fitrelerimiz, zekatlarımız, yapacağımız yardımlar, gıda yardımı değil mi? Gıda bankamıza yapacağımız yardımlar.
Evet, isterlerse gıda da bağışlayabilirler. Biz sağlıklı gıdaları doğrudan lösemi çocuklarımıza ulaştırıyoruz.
Gıda da.
LÖSEV gıda paketleri de var.
Evet.
Yani isterlerse duyarlı halkımız, hayırsever halkımız fitre zekatın yanında bu gıda paketlerini de bağış olarak alabilirler.
Bunlardan da.
İnternetten çok rahat ulaşabilirler. Bankalardan çok rahat ulaşabilirler. Bizim şubelerimizi arayarak telefonla bilgi alabilirler.
Biz tabii diyoruz ki önce çocukların sağlığı kurtulsun, önce çocuklar yaşasın, ondan sonra hepsi düzelir.
Bir an önce engelleri aşmanızı dileyelim.
Engeller aşılmak için var zaten. Aşacağız.
Hüsnü Ezer, Doktor Hüsnü Ezer, LÖSEV Başkanı. Kolaylıklar dileyelim. Güç.
Sağ olun.